Bozkırın kenarındaki küçücük kasabada herkes Winslow kardeşlerin kaderinin anne babalarının bir hafta önce grip salgınına kurban gitmesiyle mühürlendiğini biliyordu. 8 yaşındaki Thomas ve 6 yaşındaki kız kardeşi Sarah, hayatta kalmak en güçlüler için bile zorluk olan bir dünyada yapayalnız kalmışlardı. 1870'li yılların Teksas eyaletindeki Oak Ridge kasabası hiçbir zaman iyi kalpliliğiyle ünlü olmamıştı. Daha çok şanslarını arayan ve arkalarında kimi bıraktıklarını görmek için nadiren geriye bakan insanların geçiş yeri olarak bilinirdi. Oak Ridge'in ana caddesinde Thomas ve Sarah Winslow el ele yürürken sabah güneşinin ışığı tozlu pencerelerde parlıyordu. Thomas'ın cebinde sadece babasının ceketinde bulduğu 3 sent vardı. Sarah'nın elinde ise annelerinden kalan tek hatıra olan solgun bir bez bebek vardı. Thomas yiyecek bulmaları gerektiğini biliyordu. 3 gündür düzgün bir yemek yememişlerdi. Sadece çöplerde buldukları şeylerle idare etmişlerdi. Sarah giderek zayıflıyor ve Thomas, sorumluluğun ağırlığının omuzlarına giderek daha fazla çöktüğünü hissediyordu. Bay Simpson'ın dükkanının önünde durdular. Thomas tüm cesaretini topladı ve kız kardeşiyle birlikte içeri girdi. Yaşlı Simpson tezgahın arkasında duruyordu ve çocukları hemen tanıdı. Simpson onları görünce iç çekti. Kötü bir insan değildi ama dükkan bir hayır kurumu değildi. Son zamanlarda kasabanın ekonomisi gerilemişti ve her sent önemliydi. Thomas cebinden 3 senti çıkardı. Küçük avucunda tutarak Bay Simpson'a uzattı. "Bayım, lütfen bu parayla alabileceğimiz bir şeyiniz var mı? Sarah çok aç." Bay Simpson 3 sente, sonra çocuklara baktı. Gözleri bir an yumuşadı ama sonra dükkanın zor durumu hakkında karısıyla yaptığı sabah konuşmasını hatırladı. "Üzgünüm genç adam ama 3 sent karşılığında sana hiçbir şey veremem. Belki kiliseyi deneyin. Rahip Peterson bazen ihtiyacı olanlara yardım eder." Thomas başını salladı ve Sarah'yı dükkandan çıkardı. Güneş çoktan yükselmişti ve sıcaklık giderek dayanılmaz hale geliyordu. Rahip Peterson çocuklar oraya vardığında tam kilisenin merdivenlerini süpürüyordu. Başını kaldırdı ve Winslow kardeşleri hemen tanıdı. Onlara yüreği sızladı ama kilisenin kaynakları da tükenmek üzereydi. Son zamanlarda çok fazla muhtaç insan ve çok az bağış vardı. "Çocuklarım, üzgünüm ama bugün size yardım edemem. Hafta sonunda Austin'den erzak gelecek. O zaman geri gelin, size yiyecek vereceğim." Sarah'nın gözleri yaşlarla doldu ama Thomas güçlü durmaya devam etti. Rahibin sözleri için teşekkür etti ve kız kardeşini oradan uzaklaştırdı. Öğlen sıcağında Oak Ridge'deki her dükkanı ve evi dolaştılar. Her yerde cevap aynıydı. Onları acıyan bakışlar, boş vaatler veya sadece kapalı kapılar karşılıyordu.
Kasabadaki birçok kişi 2 günlük yolculuk mesafesinde bulunan yetimhaneye gönderilmeleri gerektiğini düşünüyordu. Ancak kimse onları oraya götürme sorumluluğunu üstlenmek istemiyordu. Ve kimse, geçici olarak bile olsa, onlara kucak açmak istemiyordu. Şerif ofisinin önünden geçerlerken Şerif Wilkins onları fark etti. Ofisten çıktı ve kardeşleri yanına çağırdı. "Siz Winslow çocukları mısınız, değil mi? Kasabada dolaştığınızı duydum. Bilirsiniz, iki çocuğun sokaklarda yalnız olması güvenli değil. Belki de sizi Fairfield'daki yetimhaneye götürme zamanı gelmiştir." Thomas Sarah'nın elini sıkıca tuttu. Yetimhanelerle ilgili hikayeler duymuşlardı. Kardeşlerin birbirinden ayrıldığı, erkek çocukların uzak çiftliklere çalışmaya gönderildiği, kız çocuklarınsa zengin ailelere hizmetçi olarak verildiği hikayeler. "Teşekkür ederiz Şerif Bey ama biz iyiyiz. Babamızın arkadaşı yakında bizi almaya gelecek." Bu bir yalandı ve Thomas, Şerif'in de bunu bildiğini biliyordu. Ama daha iyisini düşünemedi. Şerif Wilkins iç çekti. Kalpsiz bir adam değildi ama kasaba yasaları açıktı. Yetim çocuklar yetimhaneye gönderilmeliydi. Ama bugün Fairfield'a gitmek için artık çok geçti ve yarın başka işleri vardı. "Tamam evlat, ama 2 gün sonra hala kasabadaysanız sizi yetimhaneye ulaştırmaktan başka seçeneğim kalmayacak. Anladınız mı?" Thomas başını salladı ve Sarah'yı aceleyle oradan uzaklaştırdı. Artık sadece açlığa karşı değil, zamana karşı da savaşıyorlardı. Akşama doğru durum daha da umutsuz hale geldi. Sarah yorgunluktan ve açlıktan neredeyse yürüyemiyordu. Thomas, kasabanın kenarında geceyi geçirebilecekleri terk edilmiş bir ahır buldu. Sarah ağlayarak samanlara uzandı. Thomas onu teselli etmeye çalıştı ama sözleri kendi kulaklarına bile boş geliyordu. "Endişelenme Sarah. Yarın yiyecek bir şeyler bulacağız ve bizi yetimhaneye götürmeyecekler. Söz veriyorum." Ama Thomas bu sözü nasıl tutacağını bilmiyordu. Gece yavaş yavaş geçiyordu ve oğlan ne yapacağını düşünerek uykusuz dönüp duruyordu. Şafakta Thomas cesur bir karar aldı. Hırsızlığın günah olduğunu ve babasının ona her zaman dürüst olmasını öğrettiğini biliyordu. Ama Sarah açlıktan ölüyordu ve başka seçenekleri yoktu. Sabahın erken saatlerinde kasaba hala uyurken Thomas gizlice Simpson'ın dükkanına geri döndü. Arka kapı kilitliydi ama pencerelerden biri tırmanabilecek kadar alçaktı. İçeri girerken kalbi hızla çarpıyordu. Dükkan karanlıktı, sadece şafak ışığı çatlaklardan içeri sızıyordu. Thomas hızla etrafına bakındı ve birkaç ekmek, biraz peynir ve bir şişe süt aldı.
Tam ayrılmaya hazırlanırken dışarıda horozun öttüğünü duydu. İnsanların yakında uyanacağını biliyordu. Aceleyle pencereden çıktı ama telaşla şişeyi düşürdü ve şişe yerde gürültüyle kırıldı. Thomas panikleyerek koşmaya başladı. Arkasından bağırışlar duyuyordu ama geriye bakmadı. Sadece olabildiğince hızlı koştu. Sarah'nın onu beklediği ahıra geri döndü. Ahırın kapısında nefes nefese etrafına bakındı. Kimsenin onu takip etmediği görünüyordu. Rahatlamış bir şekilde içeri girdi ama Sarah'nın yalnız olmadığını görünce şok oldu. Yaşlı bir kadın samanların üzerinde onun yanında oturuyor ve küçük kıza mataradan su veriyordu. Kadın Thomas içeri girdiğinde başını kaldırdı ve onu sakin ama kararlı bir bakışla süzdü. Thomas çaldığı yiyecekleri arkasında sakladı ama çok geç olduğunu biliyordu. Kadın onları kesinlikle şerife bildirecekti. "Günaydın genç adam. Sen Thomas olmalısın. Kız kardeşin bana senden bahsetti." Thomas cevap vermedi. Gerekirse Sarah'yı alıp kaçmaya hazır bir şekilde dikkatlice yaklaştı. Kadın sanki düşüncelerini okuyormuş gibi hafifçe gülümsedi. "Korkmana gerek yok. Size zarar vermeyeceğim. Benim adım Martha Carson. Çiftliğim buradan birkaç mil uzakta, batı yönünde." Thomas hala şüpheyle onu izlerken Sarah kadına mutlu bir gülümsemeyle bakıyordu. "Martha teyze bana su ve biraz da bisküvi verdi. Bir atı, inekleri ve büyük bir evi olduğunu söylüyor." Thomas, Martha Carson ismini daha önce duyduğunu biliyordu. Kasabada birçok kişi ondan bahsederdi ama genellikle sadece fısıltıyla. Martha Carson bir duldu. Kocası yıllar önce ölmüştü. Çiftliğinde yalnız yaşıyor ve nadiren kasabaya geliyordu. Birçokları onu tuhaf buluyor, diğerleri ise cadı olduğunu söylüyordu. Ama kimse onun hakkında somut bir şey bilmiyordu. "Thomas, getirdiğin şeyleri saklamana gerek yok. Kız kardeşine bakmaya çalıştığını görüyorum. Ama çalmak iyi bir neden için bile olsa doğru değil." Thomas'ın gözleri yaşlarla doldu. Günlerdir taşıdığı gerginlik, korku ve sorumluluk ağırlığı sonunda onu kırdı. "Kimse bize yardım etmek istemedi ve Sarah günlerdir neredeyse hiçbir şey yemedi. Ne yapacağımı bilmiyordum." Martha Carson ayağa kalktı ve Thomas'a yaklaştı. İşten nasırlaşmış, sertleşmiş elini çocuğun omzuna koydu. "Anlıyorum ama başka bir çözüm daha var. İsterseniz benimle çiftliğime gelebilirsiniz. Yeterince yemeğim var ve ev işlerinde biraz yardıma ihtiyacım olurdu. En azından sizinle ne yapacağımıza karar verene kadar."
Thomas ne düşüneceğini bilemedi. Kasabanın tüm sakinleri onlara sırtını dönmüşken neden bu yabancı kadın onlara yardım edecekti? Ama Sarah ona umutla baktığında başka seçenekleri olmadığını biliyordu. "Teşekkür ederiz Bayan Carson ama önce aldığım şeyleri geri götürmem gerek." Martha başını salladı ve Thomas'ın çaldığı eşyaları toplamasına yardım etti. Birlikte kasabaya geri döndüler. Thomas yiyecekleri Bay Simpson'a geri verdi ve özür diledi. Simpson şaşırmıştı ama Martha Carson'ın çocukların yanında durduğunu görünce şikayette bulunmadı. O öğleden sonra Martha Carson'ın arabası iki yetimle birlikte Oak Ridge kasabasından ayrıldı. Kasabalılar rahatlamış bir şekilde arkalarından baktılar. Sorun çözülmüştü ve onların hiçbir şey yapmasına gerek kalmamıştı. Martha'nın çiftliği mütevazı ama düzenli ve temizdi. Birkaç ineğin ve yaşlı bir atın otladığı bir ağılla çevrili, beyaza boyanmış küçük bir ahşap ev. Arka bahçede tavuklar eşeleniyor ve küçük bir sebze bahçesi yeşilleniyordu. İlk günler zordu. Thomas ve Sarah korkmuş ve güvensizdi. Martha onlara karşı sabırlıydı ve yavaş yavaş güvenlerini kazandı. Onlara hayvanlara nasıl bakılacağını, ekmek nasıl pişirileceğini öğretti ve akşamları onlara eski zamanlardan hikayeler anlattı. Soğuk, yıldızlı bir akşam çocuklar uyuduktan sonra Martha verandada oturmuş, bakışları uzaklara dalıp gitmişti. Geçmişi yıllar önce korkunç bir salgında kaybettiği kendi çocuklarını hatırlıyordu. Tıpkı Winslow kardeşlerin anne babalarını kaybettikleri gibi. O zaman hayatının sona erdiğini hissetmişti. Kocası acıya dayanamamış ve sonunda onu mezara götüren alkole sığınmıştı. Martha, kimsenin ve hiçbir şeyin dolduramayacağı bir boşlukla ruhunda yapayalnız kalmıştı. Şimdiye kadar. Thomas ve Sarah'nın gelişi hayatına yeni bir şeyler getirmişti. Sevmek, ilgilenmek ve belki de iyileşmek için bir şans daha. Düşüncelerinden hafif bir ses onu çıkardı. Thomas kapıda duruyordu, uykulu gözlerle. "Uyuyamıyorum," dedi çocuk sessizce. "Hep aynı rüyayı görüyorum. Annem ve babam gidiyor ve geri dönmüyorlar." Martha onu yanına çağırdı ve sallanan sandalyede ona yer açtı. "Böyle rüyalar zordur Thomas ama zamanla hafiflerler ve hafifleyene kadar seni dinlemek için buradayım." Thomas bir süre sessizce oturdu, sonra beklenmedik bir şekilde konuştu. "Neden bize yardım ediyorsunuz Martha teyze? Herkes bizi gönderdi." Martha bir an cevabı düşündü. Sonra gerçeği söylemeye karar verdi.
Biliyor musun Thomas, benim de çocuklarım vardı. Bir oğlan ve bir kız, neredeyse seninle Sarah'nın yaşlarında. Onlar da hastalandı, tıpkı anne babanız gibi. Ve ben de onları kurtaramadım. Thomas şaşkınlıkla Marta'ya baktı. Ve bu yüzden mi bize yardım ediyorsunuz? Çünkü size çocuklarınızı hatırlatıyoruz. Marta gülümsedi ve çocuğun saçlarını okşadı. Kısmen evet. Ama asıl olarak, çünkü siz Thomas ve Sarah'sınız, yardıma ihtiyacı olan iki cesur çocuk. Ve belki de ben de sizin kadar acı çekiyorum. Sadece farklı bir şekilde. 2 hafta geçmişti ki bir gün Şerif Wilkins çiftliğe geldi. Thomas hemen koruyucu bir şekilde kız kardeşinin yanına koştu. Gerekirse kaçmaya hazır. Marta verandada sakin bir şekilde duruyordu ve Şerif'in neden geldiğini söylemesini bekliyordu. Bayan Carson, kasaba meclisi Winslow çocuklarını aldığınızı öğrendi. Resmi vesayet belgeleriniz olmadığı için endişeleniyorlar. Marta bunu bekliyormuş gibi başını salladı. Anlıyorum Şerif. Peki kasaba meclisi ne istiyor? Şerif Wilkins eğerinde rahatsızca kıpırdandı. Yasaya göre çocuklar yetimhaneye gönderilmeli. Ama... Marta henüz bitirmediğini belirterek elini kaldırdı. Ama sanırım kasaba gerçekten bu sorumluluğu üstlenmek istemiyor. Ne de olsa 2 hafta önce onlar Oak Ridge sokaklarında açlıktan ölürken kimse umursamıyordu. Şerif gözlerini indirdi. Marta doğruyu söylüyordu ve ikisi de bunu biliyordu. Bakın Marta, çocukların burada iyi olduğunu kimse sorgulamıyor. 2 hafta öncesine göre daha iyi göründükleri belli ama kanun kanundur. Thomas öne çıktı ve cesurca Şerif'in gözlerinin içine baktı. Yetimhaneye gitmeyeceğiz. Marta ile burada kalmak istiyoruz. O bize bakıyor. Başka kimse umursamadı. Şerif çocuğun cesaretine şaşırdı. Düşünceli bir şekilde çocuklara, sonra Marta'ya baktı. Sonunda iç çekti. Tamam, Yargıç Peterson ile konuşacağım. Belki geçici bir vesayet belgesi çıkarabiliriz. Ama kolay olmayacak. Birçok soru olacak Marta. Neden yalnız yaşadığınız, neden tuhaf olduğunuz hakkında, insanların nasıl olduğunu bilirsiniz. Marta hafif bir gülümsemeyle başını salladı. Biliyorum Şerif ama cevaplar için hazırım. Bu çocuklar bir eve sahip olmayı hak ediyor ve ben de yalnız olmamayı hak ediyorum. Şerif vedalaştı ve Marta çocuklarla eve döndü. Thomas hala endişeliydi ama Marta onu rahatlattı. Korkma Thomas, sizi götürmeyecekler, söz veriyorum. Ve Marta sözünü tuttu. 3 gün sonra kasabaya döndü, bu sefer çocuklarla birlikte. Yargıç Peterson'ın ofisinde buluştular. Marta resmen Thomas ve Sarah'nın velayetini talep etti. Duruşma kolay değildi. Marta hakkında, hayatı hakkında, neden yalnız yaşadığı ve neden iki çocuğu büyütebileceğine inandığı hakkında birçok soru vardı. Ama Marta her soruya sakin ve dürüst bir şekilde cevap verdi.
Yargıç çocukları yetiştirmek için neden uygun olduğunu düşündüğünü sorduğunda Marta ona doğrudan gözlerine baktı. Sayın Yargıç, ben zaten çocuk yetiştirdim. Bunun ne kadar büyük bir sevinç ve ne kadar büyük bir meydan okuma olduğunu biliyorum. Çocukların sadece yiyecek ve barınağa değil, aynı zamanda sevgi, sabır ve rehberliğe ihtiyaçları olduğunu biliyorum. Tüm bunları onlara verebilirim. Ve belki onlar da bana kaybettiğim bir şeyi verebilirler. Sabah kalkmak için bir neden. Sonunda karar anı geldi. Yargıç Peterson kalabalık ofisteki herkese baktı. Şerif Wilkins, Bay Simpson dükkandan, Rahip Peterson ve kasabadan birkaç kişi daha vardı, davayı merak edenler. Bu davayı dikkatle inceledim. Kanun gerçekten de onlara bakacak akrabaları olmayan yetim çocukların devlet bakımına alınması gerektiğini söylüyor. Ancak kanun aynı zamanda yargıcın çocukların çıkarına olanı göz önünde bulundurması gerektiğini de söylüyor. Duraksadı ve doğrudan çocuklara baktı. Thomas ve Sarah Winslow anne babalarını kaybetti ve kasaba onlara yardım etmek için acele etmedi. Martha Carson ise onları kabul etti ve onlara baktı. Çocuklar iyi durumda ve ona bağlılar. Yargıç şimdi Martha'ya bakıyordu. Bayan Carson geleneksel bir vasi adayı değil, yalnız inzivada yaşıyor. Ama bu çocuklardan bahsederken gördüğüm sevgi ve bağlılığı gördüm. Ve onunla yaşamaya başladıklarından beri çocuklardaki değişimi gördüm. Bu nedenle Martha Carson'a Thomas ve Sarah Winslow'un geçici velayetini 6 aylık bir deneme süresi için vermeye karar verdim. Bu sürenin sonunda durumu yeniden değerlendireceğiz. Çocukların yüzünde geniş bir gülümseme belirdi. Martha minnetle yargıca doğru başını salladı. Yargıcın ofisinden çıktıklarında kasabalılar onlara garip bir bakışla baktılar. Bazıları gülümseyip tebrik ediyor, diğerleri ise utanarak bakışlarını çeviriyordu. Birçoğu ilk kez yardım etmeleri gerektiğinde yardım etmediklerini fark ediyordu. Bay Simpson yanlarına geldi ve Martha'ya küçük bir paket verdi. Çocukların biraz şekerden hoşlanacağını düşündüm. Dükkandan bir hediye. Martha hediyeyi kabul etti ve teşekkür etti. Bunun uzlaşmaya doğru küçük bir adım olduğunu biliyordu. Rahip Peterson da yanlarına geldi. Elini Thomas'ın omzuna koydu ve çocuğa ciddi bir şekilde baktı. Cesursun evlat. Baban seninle gurur duyardı. Kız kardeşine ve Martha teyzene iyi bak. Thomas başını salladı ama bir şey söylemedi. Sözlere gerek yoktu. Eve giden yolda, arabada Sarah teyze Carson'ın kucağına kıvrıldı ve kısa sürede uyuyakaldı. Thomas, Martha'nın yanında sürücü koltuğunda oturuyor ve atları yönetmeye yardım ediyordu. Sanırım kasabadaki insanlar bize yardım etmedikleri için pişman olmaya başlıyorlar, değil mi? Diye sordu Thomas. Martha düşünceli bir şekilde uzaklara baktı.
İnsanlar genellikle ne yapmaları gerektiğini ancak başka biri onlar için yaptıktan sonra fark ederler. Ama onları çok sert yargılama Thomas. Hepimiz hatalar yaparız. Thomas başını salladı ve bir süre sessizce yol aldılar. Sonunda konuştu. Marta teyze, neden bize yardım ettiniz? Başka kimse istemedi. Marta çocuğa baktı ve bir an için yıllar önce kaybettiği oğlunu gördü. Tıpkı kocasını kaybettiği gibi. Hissettiği acı hiçbir zaman tamamen geçmemişti ama onunla yaşamayı öğrenmişti. Bazen Thomas, hayat sevdiğimiz bir şeyi bizden alır ve bazen bize yeni bir şeyi sevme fırsatı verir. Siz benim fırsatımdınız. Thomas tam olarak anlamadı ama Marta'nın ona önemli bir şey söylediğini hissetti. Gün batımında artık evleri olan çiftliğe doğru sessizce yol almaya devam ettiler. İzleyen aylarda Marta, Thomas ve Sarah gerçek bir aile oldular. Çocuklar çiftlik işlerini öğrendiler, Marta ise yeniden sevmeyi ve birilerine bakmayı öğrendi. Kasabalılar yavaş yavaş tuhaf yeni aileyi kabul ettiler. Bazıları ev işlerinde yardım etmek veya sadece biraz sohbet etmek için çiftliğe kadar gelirdi. Bir gün Marta ekmek pişirirken Thomas elinde bir kitapla mutfağa daldı. Marta teyze, çatıda ne buldum bak. Bu senin günlüğün mü? Marta eski deri ciltli kitaba şaşkınlıkla baktı. Yıllardır görmemişti. Çocuklarının ölümünden sonra yazmaya başladığı acı, öfke ve umutsuzlukla dolu günlük. Evet Thomas, bu benim ama uzun zaman önce yazdım. Thomas kitabı elinde çeviriyordu. Başında bunu çocuklarına büyüdüklerinde vereceğin yazıyor. Marta sessizce başını salladı. Evet, öyle planlıyordum. Ama onlar büyümedi. Thomas ciddi bir şekilde Marta'ya baktı. Ama biz büyüyeceğiz. Ve şimdi biz de senin çocuklarınız, değil mi? Marta'nın kalbi sıcaklıkla doldu. Unlu ellerini önlüğüne sildi ve çocuğu kucakladı. Evet Thomas, siz de benim çocuklarımsınız ve eğer istersen zamanı geldiğinde günlüğü okuyabilirsin. Ama şimdilik bekleyelim. Daha zamanımız var. 6 aylık deneme süresinin sonunda Yargıç Peterson resmen çocukların velayetini Marta'ya verdi. O akşam çiftlikte küçük bir kutlama yaptılar. Kasabadan birkaç kişi de geldi. Marta verandada oturmuş Thomas ve Sarah'nın avluda diğer çocuklarla oynamasını izlerken hayatın bazen ne kadar tuhaf yollar izlediğini düşünüyordu. Trajedi ve kayıptan sonra hepsi birbirinde yeni bir hayat bulmuştu. Ve yol kolay olmasa da daha birçok zorluğun onları beklediğini bilse de Marta Carson artık hayatın onlara getireceği her şeyle birlikte başa çıkabileceklerinden emindi. Çünkü bazen en büyük hediyeler en az beklediğimiz zamanlarda gelir ve bazen merhamet yolu eve götürür.